Duydum ki bizi bırakmaya azmediyorsun. Etme. Başka bir yer Başka bir dosta mail ediyorsun. Etme. Sen yadeller dünyasında ne arıyorsun yabancı? Hangi hasta gönüllüyü kastediyorsun? Etme. Çalma bizi bizden. Bizi gitme o ellere doğru. Çalınmış başkalarına nazar ediyorsun. Etme. Ey ay felek harap olmuş, alt üst olmuş senin için. Bizi öyle harap, öyle alt üst ediyorsun. Etme. Ey makamı var ve yokun üzerinde olan kişi. Sen varlık sahasını öyle terk ediyorsun. Etme. Sen yüz çevirecek olsan Ay kapkara olur gamdan Ayın da evini yıkmayı kastediyorsun Etme Bizim dudağımız kurur sen kuruyacak olsan Gözlerimizi öyle yaş dolu ediyorsun Etme Aşıklarla başa çıkacak gücün yoksa eğer Aşka Öyleyse ne diye hayret ediyorsun? Etme. Ey cennetin cehennemin elinde olduğu kişi. Bize cenneti öyle cehennem ediyorsun. Etme. Şekerliğin içinde zehir zarar vermez bize. O zehri o şekerle sen bir ediyorsun. Bizi sevindiriyorsun huzurumuz kaçar öyle Huzurumu bozuyorsun sen Sen mahvediyorsun etme Harama bulaşan gözüm güzelliğinin hırsızı Ey hırsızlığa da den hırsızlık ediyorsun etme İsyan et ey arkadaşım Söz söyleyecek an değil Aşkın Aşkın baygınlığıyla Ne meşk ediyorsun?